Hoş geldin Neslihan.
Hoş buldum.
Anlat biraz, kendinden bahset.
Ben Neslihan, 25 yaşındayım. Dijital pazarlama uzmanıyım. Şu an kendi işimi yapıyorum. İstanbul'dan katılıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. O şekilde.
Nereye gidiyorsun?
Fransa'da evlenecek olan bir arkadaşım var bu yaz. Yani önümüzdeki yaz. Onun düğününe gidiyorum.
Evet, dön bakalım.
Düşecek yalnız.
Çok üzerine yapışmış bir elbise. Yan dikişim var mı bakayım bir? Yan dikişim var, evet. Kumaşı enine çizgiyle kullanmışlar. Onun için bu seni olduğundan daha hacimli gösterir. Payette enine çizgiyi çok severim. Çok severim yani. Ama senin bedenindeki bir genç hanımda değil. Çünkü onu dikmek de, onu taşımak da, kime dikiyorsa, kim taşıyorsa o hakikaten çok özel dikim işi olmalı ki enine payet cesaret isteyen bir şeydir. Kaldı ki üstün 42, altın 44 değil mi?
Evet.
Tamam. Kaldı ki bu da sana bu şekilde olmamalıydı ki olmamış da zaten. Kollar evet çok havalı. Hangi mevsimde bu?
Sonbahar, oranın sonbaharında.
Daha demin yaz demiştim.
Oranın sonbaharıyla buranın sonbaharı arasında çok fark yok.
Önümüzdeki yaz.
Önümüzdeki yaz dedi daha.
Pardon, önümüzdeki yaz demiştim. Yaz.
Yaz.
Yani önümüzdeki yaz dedim ya, o yüzden.
ve sen bu kadar kalın, hacimli bir payet kumaşla, çünkü elin üstündekini çıkarsak nereden baksan bir 2-3 kilo var.
Tabii.
Çok kalın, seni pişirir, terlersin. Ayrıca Fransa'dasın, Fransa'nın hangi şehrinde olduğunu bilmiyorsun.
Şu an söyleyemiyorum. İsmini edemedim.
Ve emin ol Fransa'nın yazı, buranın yazından Hiçbir farkı
Fena.
yok.
Yok.
Güneyi bir çıt belki.
Baktığında havalı gibi duruyorsun ama hiç beğenmedim. O çanta zaten bunların hepsinin elinde yuvarlak. Tatlım, berbatsın.
<laughs> Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş buldum Kemal Bey.
Çok iddialı bir giriş yaptın. Herkese bir atar, bir gider, herkese bir laf, neler neler.
Kemal Bey, ben bir şey yapmadım ki. Onlar, ben gelir gelmez gözlerim kaldı. Ne oldu bilmiyorum. Motordan inerken ayağım takıldı. Ondan sonra bağırdılar.
Stiletto giydiğin için olmuş olabilir mi?
Hayır Kemal Bey, stiletto ile normal yolda çok rahat yürüyebiliyorum.
Normal yolda yürüyorsun, motosiklete binmek başka bir şey.
Hayır, motorla da bindim. Daha önce oraya da motorla geldim zaten.
Ama
herhangi bir sorun yaşamadım.
Kemal Bey bir de kızı görmedik, etmedik.
Yani.
Geldi stilettoları giymiş, düştü diyor ki gözünüz kaldı.
Sen, şimdi Böyle bir gerçekten objektif bir bakış açısıyla yaklaşırsak mevzuya.
Evet.
Sen motoruna bindin.
Stilettolarınla beraber.
Evet.
Geldin, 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 geldin. Kızlar seni görmemişti o dakikaya kadar.
Evet.
Geldin, durdun, çat diye devriliyordun neredeyse, değil mi?
Ağzımız açık
Kemal Bey ağızları açık kaldı motorun sesinden.
Sen bile kullanmıyordun yani.
Gülmekten ağzımız açık kaldı.
Evet. Ben kullansam demek ki motor ters dönecekti.
Şimdi iddialı bir giriş yapmak istemişsin. Senin cümlelerin bunlar. İşte Özde tekneyle geldi, yalın ayak geldi filan, o öyle gerekiyordu filan. Sen de böyle geleyim demişsin.
Stiletto giymemin sebebi de aslında orada özgüvenden dolayı.
İddialı bir giriş yapmak için motosiklet tercih ettin.
Motoru seviyorum.
Tamam.
Hız seviyorum.
Neden stilettoyla bindin motora?
Binilirmiş.
Yani o da işte şey olarak söylüyorum ama kızlar anlamayacak şimdi.
Ben anlarım, anlat.
Özgüvenimi orada belli etmek istedim. Yoksa postal giyip de gelirdim.
Özgüvenle ilgisi yok mevzunun.
Kızlar anlamayacak konusu.
Bir de bize
Şimdi bazı araçların bazı gereklilikleri vardır. Motosiklete biniyorsan kask takmak zorundasın. Stiletto giyemezsin.
Ayakkabı giymek zorunda.
Sen hava atmak amaçlı giydin onu. Ama elinde patlamış bildiğim kadarıyla.
Gözleri kaldı.
Hı.
Ya niye
göz kalması da yeni moda ya.
Gözde Şu metafizik mevzularından ben gerçekten illallah ettim. Bir daha gözü kaldı cümlesini duymak istemiyorum. Özellikle bir ben senden.
Yok, ben hiç söylemiyorum artık.
Her gelen yeni yarışmacıya sorarım, sana da soruyorum. Modayla olan ilişkine kaç puan veriyorsun?
10 üzerinden mi?
10 üzerinden.
9.
9.
O zaman bize müsaade Kemal Bey, ben gitmek istiyorum.
Zaten gideceksin.
Allah Allah, sen mi göndereceksin?
Ya pazartesi günü giymişsin abiye gelmişsin.
Sen şimdi zaten bu gideceksin mevzusunu herkes için kullanmışsın. Birben'i de gönderiyorsun.
Bir ben bana demiş.
Özde'yi de gönderiyorsun. Sabiha'yı da gönderiyorsun. Herkesi gönderiyorsun.
Ama Kemal Bey sırayla gidecekler. Hepsini bir hafta gönderemem zaten. Sırayla gidecekler.
Sırayla hepsini tek tek gönderecekmişsin.
Evet.
Hı.
Neye göre? Nasıl gönder? Ben çok merak ediyorum. Keşke göndersen.
Şimdi bu kendi kafanda yarattığın bir kurgu var ya, sırayla tek tek göndereceksin. Nasıl göndereceksin?
Hadi.
Yani Kemal Bey, yani bugün belki beğenmeyeceksiniz, beğeneceksiniz bilmiyorum ama.
Çiz çiz.
Bundan
bir saniye konuşsun, sonra söz hakkı vereceğim.
Bundan sonraki zaten yani benim kendi tarzımı oluşturduğum stilimle birlikte geleceğim için buraya. Hani
bugünün günahı ne?
Bugün de aslında zaten yine beğendim kendimi.
Şimdi çok beğendin kendini değil mi? Oradan bağlayayım ben mevzuyu. Çok beğendin. Ve sen o kadar iyi giyiniyorsun, o kadar hakimsin ki mevzuya. Hepsini tek tek göndereceksin. Özde, bir ben, hepsinin ismini saymışsın tek tek gidecekler diye. Hı. Şimdi çok beğendin. İlk yorumunu aldın zaten.
Şimdi benim de 3 aşağı 5 yukarı ne söyleyeceğim belli olmuştur rengimden. Hala aynı fikre sahip misin?
Elbise olarak dediğiniz gibi olmasaydı belki güzel olabilirdi. Ama
Dediğimiz gibi veya dediğimiz gibi değil. Buraya geldiğin halinle ilgileniyoruz biz.
Tamam,
Buraya geldiğin hali senin zevkin. Seni kendini beğendiğin, iyi hissettiğin halin değil mi Neslihan? Hı. Peki bunların ışığında nasıl gönderiyorsun? Şimdi tekrar dinlemek istiyorum seni.
Kemal Bey şöyle söyleyeyim. Ben direkt geldiğimde buradaki zayıfları göndereceğimi söylemiştim. Sonra kızlar o kadar çok
Biz nasıl
Bir ben zayıf mı?
konuştular ki. Bir ben demedim zaten öncelikle.
göndereceksin dedi ama.
Nur'la Sabiha demiş galiba.
Dedin, motora bindirir misin hatta beni?
Arkadaşlar şöyle ilk önce bir
Öyle olan.
Bir konuşsun arkadaşlar.
ben demedim ben. Ben bir ben demedim. Lafımı bitireyim.
Yeni geldi, bir kendini ifade etsin. Buyur devam et Neslihan.
Lafımı bitireyim. Ben bir ben demedim öncelikle. Burada zaten gitmesi gereken, bir benden önce gitmesi gereken kişiler olduğunu düşünüyorum. Onların ismi
Kimler?
Allah Allah, Allah Allah.
mesela Sabiha, sonrasında Nur.
Hı.
Hani sonrasında sırayla diyorum.
Şimdi bana sonra diyeceksiniz ki niye sevmiyorsun?
O ayrı. Ama kızlar bana diyor ki o hız motoruyla gelmişsin seni o şekilde göndeririz vesaire dedikleri için göreceğiz kimin kaldığını dedim ve benden önce o gidecek zaten. Hem de ben onu arkadaşımla yollayacağım.
Of, bu kim ya? Ay, bu gelmeyecek.
Ay sen ne
Sevmiyoruz o cümleyi.
Ama gelmeyecek de yani nasıl siz orada
şeysin?
Arkadaşımla göndereceğim derken nasıl bir hadsiz?
otururken nasıl beni bir de arkadaşına gönderecek? Yani bu kim diye sormam çok normal değil mi bu konuda?
Arkadaşın kim ki yani onu götürüyor?
Sabiha'cığım bu sizin aranızda bir mevzu. Bizimle alakalı bir
Ama arkadaşın
Arkadaşın motoruna
mevzu değil.
kim ki beni arkadaşın?
sen biner gidersin buradan fos fos.
Sen bir dakika bana bakar, arkadaşın kim senin, sen beni arkadaşına gönderiyorsun?
Sana demedim ki ben. Sen niye laf atıyorsun?
Bana dedin Sabiha dedin, beni gösterdin.
Bir ben, hayır. Ben ilk önce Sabiha'yı göndereceğim dedim. Sonra Nur'u dedim böyle. Bir ben bana dedi ki sen o motorla
Ay sen ne kadar yan
Sen yarışmacı
geldin.
çiziyorsun ya.
olarak mı geldin, jüri olarak mı
Gönderirsin,
Sen ne dediğini
geldin?
gönderirsin.
O bana dedi ki bak bir ben bana demiş ki Kemal Bey sen geldiğin motorla gideceksin dedi. Ben dedim ki ben o motorla gitmeyeceğim.
Yo, gönderirim diye sen söyledin.
Arkadaşıma söylerim seni götürür.
Motoru kullanan arkadaşı.
Ben anlatabilir miyim?
Evet.
Söyle.
Şimdi ben onun gidip gitmemesine bir şey demedim. Gelmiş deri ceketi giymiş, içine şifon gömleği giymiş, altına siyah kotu çekmiş, stiletto giymiş, stiletto süet.
Bir de burası burada.
Şimdi sen bu şekilde
Lacivert.
Lame.
gelirsen ben seni tabii ki de eleştiririm. Eleştiri ağır geldi, ben bir beni motorla İzmir'e yollarım.
Hayır. Eleştiri ağır geldi demiyorum. Burayı zaten eleştirilmeye geldik ki
Aa, yok canım, yok.
Bu
öğreneyim
Öyle
mevzu
yanlışlarımı.
olmuyor.
eleştirilmek zaten. Kaldı ki geçen sezon limuzinle yarışmamıza dahil olan bir yarışmacı arkadaşımız vardı. Hava 1500 geldi. Doya doya moda çekimleri nerede yapılıyor diye camdan seslendi. Sonra kapıyı açtı, ayağını yere koydu.
Ayakkabılar.
Stilettoyu ters giymiş.
Ya o da büyük bir başarı. Kendine bir de küçük ayakkabı giymiş bu arada.
Senin aşkın balondu söndü daha başlamadan yani. Dolayısıyla bu ilk girişlerin pek bir önemi yok. Tam hava atmak için hep türlü yollarla geliyorsunuz ama biz Hatice'yi değil neticeyle ilgileniyoruz. Ha, neticeye gelecek olursam kötü değilsin. Bir ilk giriş olarak konseptine uygun giyinmişsin. Evet, elbette hatalar var. Neden o çanta? Ayakkabını göreyim. Fiyatları da ver bu arada açmışken.
Şöyle, ayakkabım 50 TL, elbisem 590 liraydı, 300 liraya aldım. Çantam 100 TL, küpelerim de 12,5 lira.
Konsepte uygun musun? Uygunsun.
Yanlış parçalar var, evet var. Saçın güzel olmuş, romantik. Makyajın da fena değil. Ayakkabını sevmedim, çantanı sevmedim. Çünkü bu kadar dore, gold, ışıltılı şeyler giyiliyorsa hep söylüyoruz, izlememişsin belli ki.
Yok, izledim Kemal Bey.
Mat şeyler, nubuklar tercih etmek gerekiyor. Yarışmaması lazım.
Ya çantayı da elbisenin ışıltısını da kaybetmek istemiştim aslında.
Çantayı elbisenin ışıltısında kaybetmek istemedin.
Yani o da doğru olsun dedim.
Patlatmışsın.
Kaybetmeni biz istiyoruz yalnız. Haberin olsun.
O da onu istemiş ama işte yapamamış.
Kaybetmek için mi onu taktın?
Şaka mısın sen? Aynen. Hatice'ye selam söylesen.
Yani ben çok kötü bulmadım seni kısacası. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Başarılar.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Seray Hanım.
Gelmeden programı izlemişsindir.
Evet, tabii ki.
Çekindiğin bir jüri üyesi var mı? Jüri üyesi.
Genel anlamda hepinizden çekiniyorum. Ama Gülşah Hanım'dan daha çok çekiniyorum yani.
İlk lafı da aldın zaten. Gülşah'tan çekindiğin kadar berbatsın lafını.
Ama Gülşah Hanım'ın berbatsın dediklerini sonradan gördük. Bir de öyle bir şey var.
Ne gibi o?
Gülşah Hanım geçen sezonda da kızlara berbatsın dediğinizde bir sonraki gün ya da bir sonraki hafta çok güzel geldiler. Siz de alkışladınız, sevdiniz yani onları.
Canım
O anlamda söylüyorum.
Ya bazen gazı vermek için yapıyorsun.
Hatta en berbatsın dediğin şampiyon oldu hayatım.
onu şöyle yapıyorum.
Evet, onu demek istedim de söylemedim. Betül'e berbatsın tatlım, berbatsın tatlım dediniz.
İzlenmiş program.
Şampiyon oldu.
Tamam, çok doğru söylüyorsun. Fakat şöyle bir şey var, onu ben size biraz moral olsun diye, böyle tatlı olsun diye söylüyorum.
Motive amaçlı.
Yoksa gerçekten burada berbat olan kimse kalmadı.
Hı hı.
Onun için sen de, ben madem öyle bunu söylüyorsun, o zaman ben sana söyleyeyim, hakikaten berbatsın.
Motive ol.
Gerçekten berbat.
Anladım onu. Yok, onu anladım.
Bu kadar.
Şimdi biz genelde pazartesi günü bir konsept verdiğimizde tak diye abiye ile geldiğinde bir yarışmacımız aslında çok da memnun olmuyoruz. Neden? Kolaya kaçmak olarak Kemal bunu defalarca açıkladı.
Söyledim.
Diyor ki kolaya kaçmaktır, dikkat çekici bir parça yapıştır gel puanı al gibi. Şimdi sana bunu söylemeyeceğiz çünkü ilk günün.
İlk gün.
Dolayısıyla ışıltılı zaten bir giriş yapmak istedim. Motor, stilettolar falan filan.
Senin konunun eşliğinde yeni gelecek yarışmacılarımıza sesleneyim. Böyle havalı giriş yapmak istiyorsanız bütün kurallara uyun. Yoksa büyük malzeme oluyorsunuz
Evet.
Rezil olmayın
burada.
Aynen.
sonra.
Bir taraftan da konuşuldu. İyi tarafı şimdi onu bol bol konuşturduk.
Aynen.
Şimdi ben elbiseni beğendim. Değişik bir parça. Özellikle kollarını geliş, istiridye gibi duruyorsun. Işıl ışılsın. Ayakkabı ve çantan çok fazla. Yani böyle bir elbisede böyle bir şeye ihtiyaç yok. Böyle ayakkabı çantaya gerek yoktu. Yüzün güzel, saçın güzel. Hoş bir kızsın. Elbise önden çok fazla seni olduğundan iri göstermiş. Onu da Gülşah açıkladı zaten neden olduğunu. Arkadan biraz daha formu bozuk duruyor. Önden yine kollar kapatıyor ya şu kalça kısımlarını.
Hı hı.
İyi duruyor. Etekleri birazcık, eteği uzun değil mi? Daha mı yüksekli? Biraz uzun çünkü dönerken düşecek gibi oldu. Onlara dikkat etmen lazım. Bir elbise aldığında tadilatını yapman lazım giymeden önce. Fena değilsin.
Teşekkür ederim.
Neslihan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Uğurkan Bey.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim siz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben elbisenin modelini çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Muhteşem. Ama tabii bunun aması var. Şu belinden üstü harika. Ama belden aşağıya indiğimiz zaman dar. Sana dar ve bütün hatları ortaya çıkarmış ama kötü bir şekilde ortaya çıkarmış.
Uğurkan pardon, şurada bir çizgi var, görüyor musun? İçinde korse mi var?
Hayır. Şunu mu diyorsun?
Şuranda bir çizgi var paralel.
O içerideki astar olabilir.
Astarını
Astarı, ha.
Yani
şuraya şuraya mini gibi astarı gelmiş.
Evet, değil mi?
oturunca yukarı çıkmıştır.
Görüyorsun.
Onu da görmek istemezdim. Neyse görmemiştim ben, gösterdi gözüme. Puanını düşürtecek çünkü. <laughs> Evet. Şimdi neden o lameleri, doreleri kullanma? Çünkü demin arkadaşlarım da açıkladı. Zaten pırıl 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 pırılsın. Onların daha mat olmasını tercih eder. Sen başka bir fikir, ben seni anladım. Başka bir fikirle yanaşmaya çalışmışsın ama tam tersi.
Olmamış.
Tam tersi o fikir. Ama saç, şu belden üstün çok iyi.
Teşekkür ederim.
Şu darlıklarını bilhassa sende basen problemi var kızım.
Evet.
O basen problemini de üstüne deneye deneye çözeceğim.
Olacak.
Yani bir aynaya baktığın zaman tam göremeyebiliyorsun. Bence fotoyu çek aynadan, sonra bak, olmuyorsa değiştir kıyafeti.
Tamamdır. Teşekkürler Uğurkan Bey.
Tamam çocuğum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin tekrar aramıza.
Hoş buldum.
Evet, puanlamaya geçiyoruz o zaman. 1.
Teşekkürler.
3.
Çok teşekkür ederim.
Sen kendine 10 üzerinden 9 verdin modada ama burada ilk gününde 5 üzerinden 3 aldın.
Teşekkür ederim.
3.
Teşekkürler Uğurkan Bey.
Evet, seni yerine uğurluyoruz.